Yani araba milyonluk araba. Şimdi bir çizilse yandık.
Yandık.
Adam müşteri sonuçta yani. Bir tur atacağım diyor. Ne diyeceksin şimdi? Vermeyeceğim mi diyeceksin? Diyemezsin, yapamazsın.
Öyle de olmaz tabii.
Sanem, biz bu çifte kumruları baş başa bırakıp beraber bir yere mi gitsek diyorum?
Olur. Yalnız bırakalım onları.
Biz gidiyoruz.
Aa, ay, bir şey diyeceğim, gitmeden Sanem numaranı kaydet biz seninle sonra görüşürüz.
Levent sen arabayla gelmişsin. Biz Sanem'i bırak, biz bırakırız taksiyle.
Ee, siz hiç zahmet etmeyin. Biz hallederiz.
Evet, biz hallederiz değil mi Sanem?
Evet.
Hadi biz de kalkalım Polen. Aynen. Kalk kalk. Al çantanı al.
Hemen getiriyorum aracınızı.
Yavaş. Bir, bir, iki, iki. Yavaş. Ha. Abi iki saniye bekle, geliyorum ya. Sen bu, bu doğru kelimeyi arıyorum da bir saniye. Bu, bu gitmek istediğine emin misin?
Evet.
Tamam.
Evet.
Okey. İyi günler.
Hadi gidelim.
Ben gelmeyeceğim. Siz gidin.
Nasıl ya? Daha kocaman bir gece var önümüzde.
Umarım Albatros sen değilsindir. Ben gelmek istemiyorum. Siz gidin. İyi günler.
İyi, sen bilirsin. Teklif var, ısrar yok.
Açtın mı?
Başım mı dönüyor sadece, midem de bulanıyor mu?
Ay başım çok dönüyor Can. Of. Dur, durdun mu?
Yavaş kafaya dikkat.
Hı. Hı. Can. Can çok güzel bir gündü değil mi?
Polen ben biraz dışarı çıkacağım. Tamam, biraz keyfim kaçık. Biraz yalnız kalmak istiyorum. Tamam. Sen uyu böyle. Yat. Beni bekleme, ben çıkıyorum. Ha. Uyu sen.
Alo?
Sanem. Sanem Can gitti.
Polen sen misin?
Of evet benim Sanem, ben çok kötü hissediyorum kendimi. Can dışarı çıktı ve çok sarhoş. Ayakta duracak hali yok. Ya başına bir şey gelirse? Ben ne yapayım, nereye bakayım? Söylesene.
Sen bir yere bakma. Sen sakın çıkma dışarı yani sen de alkollüsün. Can Bey'e bir şey olmaz, onu merak etme.
Sanem ben ah, kendimi gerçekten çok kötü hissediyorum. Ne yapacağım ben bilmiyorum. Benim şu an onun yanında olup ona gerçekten çok önemli şeyler söylemem lazım. Şu an onunla konuşmam lazım.
Anlıyorum. Anlıyorum ama
Tamam o zaman ben tek başıma çıkıp arayacağım. Aa,
sen sakın çıkma. Tamam geliyorum ben. Ama ben gelene kadar sakın dışarı çıkma, tamam mı? Bekle beni.
tamam Sanem ama ne olur çabuk gel olur mu?
Bak, son kez soruyorum. Çok iyi düşün. Kal dersen kalırım. Git dersen bir daha hiç görmeyeceksin yüzümü.
Gidin.
Ey aşk, Bodrum'da bir sahildesin. Ey aşk, bu odada bir yerdesin. Durdu zaman yüreğimdesin.
Hani şu aradığın albatros var ya, o benim.
Durdu zaman yüreğimdesin.
Yapma. Ağlama lütfen. Ağlama lütfen. Burası mükemmel olmuş. Senin gibi mükemmel olmuş.
Vicdan dikenlerin içindeyim. Ben hala toprağın üzerindeyim. Durdu zaman yüreğimdesin. Durdu zaman yüreğimdesin.
Ben aslında size bir şey itiraf etmek istiyorum. Ben daha önce hiç böyle hissetmemiştim. Yani ellerim ayaklarım titriyor benim.
Tıkandım bu yerde, kaldım kendimle. Tıkandım bu yerde, kaldım kendimle. Durdu zaman yüreğimdesin. Durdu zaman yüreğimdesin.
Burası.
Ya bu kadar yolu geldik ama Can Bey kızmasın bize. Sana yalnız kalmak istiyorum dediyse yani rahatsız edilmek istemez o.
Sanem, sadece bir bakacağız, çıkacağız. İyiyim değil mi? Hepsi bu. Tamam. Ayrıca sen de merak ettin, öyle dedim bana.
Doğru, haklısın. Ben seninle geleyim mi? Sen iyi hissediyor musun kendini?
Çok daha iyiyim, sağ ol. Kahve gerçekten iyi geldi. Sen burada kal, tamam mı?
Tamam. Biz biraz bekleyeceğiz burada.
Tabii, nasıl isterseniz.